Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir katmer yapacağız. Gerçekten denenmesi gereken tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Hiç hamur açamıyorum diye düşünmeyin. Bu vereceğim tarifte o kadar büyük hamur açmanıza gerek yok. Videoda da görmüş olduğunuz gibi gerçekten tel tel yumuşacık katmerlerimiz olacak. Hemen yapım aşamalarına geçelim. iki buçuk su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi un ilavesini azar azar yapıyoruz. İlk etapta üç su bardağı un koydum ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Şimdi tekrardan un ilavesi yapıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar da daha sonra yoğurmak için un kullandım. Hamurum yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu aşamadan sonra hamurumu tezgahın üzerine alarak yoğuracağım. Sizler de evinizde hamuru bu şekilde yoğurursanız çok güzel hamur elde etmiş olacaksınız. Hem açma işlemini de çok kolaylıkla yapacaksınız. Hamurumu iyice toparladıktan sonra yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğim hamuru tekrardan tezgahımın üzerine alarak çok kısa süre daha yoğuracağım. Hamuru tekrar yoğurduktan sonra hamurun kıvamı harika oldu arkadaşlar. Bakın şöyle sizler için de göstereyim. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu bezelere ayırmaya sıra geldi. Yapacağınız katmerin boyutuna göre hamurları küçültüp büyütebilirsiniz tabii ki. Benim yaptığım bezeler de mandalina boyutunda. Siz dediğim gibi daha büyük, daha küçük katmerler yapmayı düşünüyorsanız boyutunu ayarlayabilirsiniz. Hazırladığım bezelerimin üzerini örtüyorum. on dakikada bu şekilde dinlendiriyorum. Hamurlarımı açacağım unun içerisine yarım çay bardağı kadar nişasta ekliyorum. Nişasta ve un karışımı ile hamurlarımızı açabiliriz. İlk bezeden başlıyorum. Normal bir servis tabağı boyutuna gelene kadar açacağım. Bu boyut bizim için yeterli. Hemen hamurumun üzerine sıvı yağ sürüyorum.
Hemen katlama işlemine geçebiliriz. Her katladığım kısma tekrardan sıvı yağ sürmeyi ihmal etmiyorum. Küçük bir kare elde ediyoruz. Bu açtığım ilk hamuru bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Hemen ikincisini açıyorum. Yapacak olduğumuz her katmer iki bezeden oluşacaktır arkadaşlar. Bu hamurumu da açtıktan sonra tekrar üst kısmını yağlıyorum. Hazırlamış olduğum ilk hamuru ortasına koyarak tekrar kenar kısımlarını yağlayarak ilk katladığım şekilde katlıyorum. Bundan da tekrardan bir kare hamuru elde etmiş olduk. Birinci katmerimiz hazır olmuş oldu bu şekilde. Şimdi ikinci katmer için hemen açma işlemine geçiyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi hiç hamur açmayı bilmenize bile gerek yok. Merdane yardımıyla rahatlıkla yapılabilecek bir katmer tarifi. Böylelikle ikinci katmerimi de hazırlamış bulunuyorum. Hazırladıklarımı tabii ki bir tabağın içerisinde buzdolabında bekletiyorum. Şimdi katmerlerimizi pişirmeden önce ilk yaptığım bezeden başlayarak ilk başta elimle bastırıyorum. Daha sonra merdane ile çok ince olmayacak şekilde açıyorum. Bu boyut yeterli. Hepsini bu şekilde açacağım. Daha sonra sırasıyla pişirme işlemine geçeceğim. Pişirme işlemine geçebiliriz. Tavayı iyice ısıttım arkadaşlar. Hemen ilk yaptığım katmeri tavanın içerisine koyuyorum. Ters çevirmeden hemen önce tekrardan üzerine sıvı yağ sürüyorum. Ve katmerimi çeviriyorum. Hemen bu yüzüne de tekrar sıvı yağ sürüyorum.
Bu şekilde katmerlerim kızarana kadar pişiriyorum. Pişirmiş olduğum katmerlerimin üzerine örterek bekletiyorum tabii ki de. Bütün katmerlerim bitene kadar bu şekilde pişirme işlemine devam edeceğim. Sıvı yağ yerine dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde benim paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Tabii böylelikle bana destek de olmuş olacaksınız. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bugünlük de sizlerle birlikte muhteşem bir katmer tarifi yaptım. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.